AK Parti M K Y K üyesi Balıkesir Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Katip Üyesi ve Kefek Komisyonu Üyesi Avukat Belgin Uygur Savaştepe Kalemköy'de vatandaşla bir araya geldi. Kalemköylü kadınlarla birlikte pekmez yapan, gözleme pişiren, üzüm bağında üzüm toplayan Milletvekili Uygur mahallenin sokaklarında ve mahalle kahvesinde vatandaşla bir araya geldi, sohbet etti, taleplerini ve beklentilerini dinledi. Milletvekili Uygur ziyaretleri ile ilgili olarak, her nimeti bağrında saklayan Balıkesir'imizin bir cevheri de Savaştepe Kalemköy üzümü. Lezzetiyle damak çatlatan Kalemköy üzümlerimiz her yıl olduğu gibi, bu yılda bereketiyle üreticisinin yüzünü güldürüyor elhamdülillah. Kalemköy'de her evde pekmez yapılır. Bu pekmez geçim kaynaklarından biridir. Son yıllarda yaşadığımız pandemiden dolayı şu an yapılamasa da önceden her yıl Kalemköy'de üzüm festivali düzenlenirdi. Burada yetişen ürünler tanıtılırdı. Allah'ın izniyle dünyayı etkileyen pandemi salgını bittikten sonra Kalemköy'de yeniden festival yapılacak, biz de yine hemşehrilerimizle yan yana pekmez kaynatacağız. Her zaman hemşehrilerimizle yan yana gönül gönüle olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz, onların sohbetine ve sofralarına misafir olmak, dertleri ile dertlenip gönüllerine dokunabilmek gönül meselemizdir. Milletimizden aldığımız yetkiyle dik durmaya, memleketimiz için çalışmaya devam edeceğiz inşallah, dedi.